Kurutulması meselesi. Sizi nasıl okuyorsunuz gidişatı?
Evet İbrahim Bey, öncelikle şunu belirtmek lazım. Yani Türkiye ile Suriye arasındaki ilişkilerin düzeltilmesi için alt kademelerde görüşmelerin devam ettiğini, irtibatı devam ettiğini belirtmek lazım Sayın Cumhurbaşkanı açıklamasında. Sayın Cumhurbaşkanı daha önce e, Birleşmiş Milletler toplantısına gitmeden önce havaalanında yapmış olduğu açıklamada e, Suriye Devlet Başkanı'na açık bir şekilde çağrıda bulunmuştu. Ve o, oradan bir cevap gelmedi. Ardından Kazan'da e, işte TUSAŞ saldırısından sonra Putin'le beraber yapmış oldukları açıklamada e, Putin de söyleminden hareket edersek bölgedeki gelişmeler iki ülkeyi birbirine yaklaştırıyor demişti. Ve bunun belki de arka planında bizim duymadığımız yerlerde e, Rusya'nın Esad'la e, mutlaka görüşmesi gerektiği ve Esad'ın da Türkiye ile görüşmesi gerektiği konusunda Rusya'nın devrede olabileceğini düşünmek gerekiyor. Böyle de olması gerekiyor mu? Bana göre de gerekiyor. Çünkü e, Sayın Cumhurbaşkanımız da belirtmiş olduğu gibi bölgede bir terör örgütü gerçekliği var ve bu terör örgütü bizden çok Suriye'yi tehdit etmektedir. Suriye'yi bölmektedir. Bugün e, işte Suriye coğrafyasına baktığımızda parçalı bulutlu olduğunu görüyorsunuz. Üçe dörde bölündüğünü görüyorsunuz. Şimdi böyle bir yapı bizden çok terör örgütlerinin onları tehdit ettiği gerçekliğini ortaya çıkarıyor. Keza aynısını daha önce Irak'ta da gördük. Dolayısıyla e, Suriye hükümetinin Türkiye...
Tam burada Sayın Gökçe şöyle bir soru sorsam, bölüyorum ama mesela İsrail'in yeni Dışişleri Bakanı, yani İran'daki, Suriye'deki, işte e, Türkiye'deki Kürtlere uzanmamız lazım, bu bizim güvenlik meselemizdir gibi açıklamalar yaptı. Şimdi Suriye'deki böyle bir işte e, İsrail'in arkasında olduğu bir plan Esed'i niye rahatsız etmiyor? Çünkü bazıları da diyor ki ya Esed diyor İsrail'den güvence aldı, kendi bulunduğu işte o küçük Şam devleti gibi bir devlete razı oldu gibi ifadeleri var. Bilmiyorum kışkırtma amaçlı mı yapılıyor yorumlar ama.
İbrahim Bey, ben ona pek inanmıyorum. Kışkırtma amaçlı olabilir. E, bugün Esad'ın e, Türkiye ile yanaşmaması ya da Türkiye'nin çağrılarına henüz cevap vermemesinin altındaki temel sorun muhaliflerle arasındaki yaşanabilecek muhtemel gelişmeler ve buradaki süreç. E bununla ilgili sanırım, yani en azından tahmin ettiğim diyeyim, öyle diyeyim ben. Tahmin ettiğim kadarıyla iki grup arasında, yani Suriye hükümetiyle muhalifler arasındaki geçiş sürecinin nasıl olacağına, karşılıklı olarak iki grup arasında, iki taraf arasında güven bunalımının nasıl olacağına dair bazı hususlar görüşüldüğünü ya da bunun zemininin yaratılmak istediğini düşünüyorum. Eğer bu olursa, ki bu en kısa sürede olursa, bunun mutlaka Suriye'yle de Türkiye'nin görüşmesi gerekiyor. Aksi takdirde Türkiye'nin tek başına yapacağı harekatlar sadece Sayın Cumhurbaşkanımızın belirtmiş olduğu gibi eksikleri tamamlama, sınırlarımızı güvence altına alma, güvenli hale getirmekten öteye geçmez. Yani terör örgütlerinin
Peki Ayn el Arap, e, Kamışlı ve Tel Rifat isimleri geçiyor. Yani bu işte tümör gibi olan bölgeler var. Sizce ilk buralar mı hedef olur?
Şimdi İbrahim Bey, e, ben pazartesi günü o bölgedeydim. Özellikle Nusaybin bölgesi, Kamışlı net bir şekilde gözüküyordu. O bölgedeki onların varlığı da net bir şekilde oradan gözlemlenme e, imkanı bulduk. Şimdi dört büyük harekatın sonunda güvenli hale getirdiğimiz yerler var ama yine sınırımıza sıfır noktada onların kontrol ettiği yerler var. Bunların da başında Kamışlı bölgesi geliyor. Yani Cizre Silopi hattında e, aynı e, Arap bölgesine kadar, Resulayn bölgesine kadar olan bölge, e, o bölge tamamen onların kontrolünde ve M dört karayolu çok e, Kamışlı'dan geçiyor. Onu net bir şekilde görebiliyorsunuz oradan. Şimdi bu bölge hemen güneyinde Haseke var. Ve Haseke'de de Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğunu biliyorsun. Yani hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bu bölge birinci e, e, bölge, yani onların kontrol ettiği oldukça önemli bölgelerden bir tanesi Kamışlı bölgesi. Ki Kamışlı'nın daha güneylerinde oldukça da e, ekonomik değeri yüksek yerler de var. Petrol rafinerileri var. Ya diğer e, iktisadi yönden oldukça önemli tesisler de var. Biraz daha doğuya gelsek Tel Tamır'la Tel Abyad bölgesi arasındaki o bölge güvenli hale geldi. Ancak onların e, Kobani dediği bölge hemen Suruç'un güneyi ve M dört karayolunun kuzeyindeki bölge e, o da boş mesela. O bölgede de P K K P Y D'nin olduğunu biliyoruz. Daha batıya gelecek olursak Münbiç Ovası ve e, Tel Rıfat bölgesi. Münbiç Ovası neden önemli? Bakın bugün bizim güvenli hale getirdiğimiz yerler. Şimdi orayı P K K kontrol ediyor. Orada üretilen elektrikler ve o bölgedeki tarımsal faaliyetlerden faydalanıyor. Bunu altını çizmek gerekiyor. O bölge neden önemli Münbiç? Fırat Nehri'nin suladığı oldukça verimli bir havza, oldukça verimli topraklar. Bizim güvenli hale getirdiğimiz bölgedeki insanların ekip biçmesi ve o bölgeden faydalanabilmesi için buralarda kontrol altına alması lazım ki zaten özellikle Elbap, Azez bölgesindeki vatandaşların, oraya sığınan e, vatandaşların birçoğunda Münbiç bölgesinden geldiğini unutmamak gerekiyor. Dolayısıyla Münbiç de oldukça önemli bir yer. Ekonomik değer açısından da bizim için oldukça önemli. Bir diğeri de Tel Rıfat bölgesidir. Tel Rıfat bölgesi de e, o bölgede çok küçük olmasına rağmen e, Afrin, Azez ve Elbap arasında kalan Ur gibi bir yer P K K'nın kontrolünde. Havaalanı var. Amerika Birleşik Devletleri bazen, çok sık değil ama bazen o bölgede bu e, havaalanına işte helikopterlerle, bazı uçaklarla malzeme indirerek Batı Doğu istikametine M dört karayolunu kullanarak sevkiyat yapabilmektedir. Bu personel sevkiyatından tutun da lojistik malzemeleri sevkiyatı yapabilmektedir. Dolayısıyla M dört karayoluna kadar bu biraz önce e, sizin de belirttiğiniz, Sayın Cumhurbaşkanımız da belirttiği eksik kalan yerler e, mutlaka kontrol altına alınmalıdır sınırlarımızın güvenliği açısından. Ama yeterli değildir. Yani şöyle, mutlaka terör örgütünün temizlenmesi lazım. Bunu Türkiye tek başına yapabilecek güçte midir? Güçtedir. Ancak Burada esas önemli olan terörden tehdit alan, tehdit hisseden, ülkesinin parçalanma riski olan ülkelerin de bazı ülkelerin de liderlerine buna destek vermesi lazım. Bunların da başına Suriye geliyor. Çünkü Türkiye iç e, cephede birlik ve bütünlüğü sağlayarak içeride terörle mücadeleyi oldukça başarılı bir şekilde yürüttü. Şu anda Türkiye'nin içerisinde, Türkiye'de e, terör örgütü mensupları hemen hemen hiç yok.
Peki.
Dolayısıyla bütün tehdit dışarıda. Bunun da önlenebilmesi için, terör örgütlerinin bitirilebilmesi için, İsrail tehdidinin bertaraf edilebilmesi için birlikte hareket etmek lazım ki daha önce de programlarda hep şunu söyledik. İsrail'in kara kuvvetleri bakımından zayıf olduğunu, Suriye'nin içerileri, iç bölgelerine kadar kara harekat yapacak gücü olmadığını, ancak Suriye, Irak gibi coğrafyaları Netanyahu'nun haritada gösterdiği gibi şehir ekseni olarak belirtmişti, hedef olarak bu bölgelerde iktidar değişikliğine giderek kendilerine müzahir e, iktidarlar oluşturmak isteyebileceğini ve bunu da Amerika'nın diğer vekil gücü olan P K K, P Y D, D H gibi, H T Ş gibi unsurlarla yapma ihtimalinde yüksek olduğunu belirtmiştik. Bunun aynısı şu anda görülüyor. Sahne, e, bu, bu oyun sahneye kondu, oynanıyor.
Peki.
İsrail'in yeni Dışişleri Bakanı açıklaması, e, Trump'ın yeni Ulusal Güvenlik Danışmanı muhtemel Mike Waltz'un açıkla, geçmişteki açıklamaları buradaki tehlikeyi bize gösteriyor. Onun için tedbir almak zorundayız diyebilirim ben.
Peki Sayın Ertekin, buradan devam edelim. Şimdi İsrail Dışişleri Bakanı'nı artık böyle açıktan ülke ismi vererek işte bulunduğumuz coğrafyadaki Kürtleri işte kendi safına çekme hamlesinin stratejisi ne olabilir? Bir, yani artık Amerika bu konuda vekil güç olarak İsrail'e yetmiyor mu? Doğrudan kendimi sahaya inmek istiyor. İki, bizim bu tüm tartıştığımız konular bizim bu, bu fazla evhamlı olmamızdan mı kaynaklı? Mesela C H P'deki e, insanları neden bunlar kaygılandırıyor? Bu ülkede hepimiz birlikte yaşıyoruz. Bombalar düştüğü zaman herkesin kafasına düşüyor. Coğrafyada işte Lübnan'a düştüğünde herkesin kafasına düşüyor. Suriye'ye düştüğünde herkesin kafasına düşüyor. Evet. İran'da keza öyle. Neden mesela içimizdeki özellikle C H P cephesindekiler bu konularla ilgili kaygılanmıyor? Mesela Irak'taki Kürtler, Barzani yönetimi kaygılı bu konuyla ilgili. H D P'ye kapıyı gösterdi. İşte P K K Y P G ile işimiz olmaz mesajını net bir şekilde verdi. Ama işte D E M tamam hani siyasi kolu da C H P'ler niye kaygılanmıyorlar? Bir yanlış mı okuyorlar yoksa Erdoğan dediği gibi yani şahsi ikballer için günlük politikalar peşinde koşarken Türkiye'nin geleceğini mi ıskalıyorlar?
Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir politika üretmek gibi bir e, şeyi yok. Yani siyasi anlayışı yok. Cumhuriyet Halk Partisi ne yapıyor? Tamamen iki bin yirmi sekiz seçimlerine odaklanmış. Yani Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'nun efendim adaylık çekişmesi, bir de kongre çekişmesi, bir kurultay çekişmesiyle odaklanmış durumdalar. Oysa dünyada paradigmalar değişirken, yani bütün e, Yeni yeni güvenlik merkezleri oluşurken şimdi buradaki etrafımızdaki olanı biteni Amerika açısından söylersek neden görmüyorlar? E çünkü Amerika'nın halen ve halen iç siyasete müdahale edebileceğini, iç siyasetteki bir takım e, kavramları kullanarak e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve bileşenlerini, yani altılı masada daha önce denedikleri gibi, hani Biden diyordu ya sandıkta iktidarı değiştireceğiz diye, halen bu umutlarla bir reaksiyon göstermiyorlar. Fark edemedikleri konu, mesele şu. Şimdi İsrail'in gücü yok. Evet, İsrail'in Türkiye nedir ki? Yani Türkiye hap gibi yutar İsrail'i. Evet. Ama şimdi İsrail'in arkasındaki İngilizlerin, Fransızların ve dünyadaki efendim e, evangelist ve Siyonist yapılanmanın sermaye gücünün artı bu terör odaklarıyla, yani Suriye'nin kuzeyinde bir koridor devleti hayali kurup da buralar sizin olacak diye kandırdıkları terör unsurları, bunların sayı itibariyle İbrahim Bey bakın e, şimdi Irak'la yapmış olduğumuz güvenlik strateji anlaşmasının hemen ardından o bölgeden de Suriye'nin kuzeyine gelen terör grupları oldu. Ve dünyanın her yerinde, yani bir proxy, yani vekalet savaşçısı diyorlar kendilerine ama vekil teröristler diyeyim ben onlara.
Evet.
Dünyanın her yerinden efendim e, anlayış, din faktörü gözetmeksizin gelen bir yapılanma var. Neden var? Orada bir terör koridoru kurmak, bunu Golan Tepelerini hemen aşarak.
Sayın Ertekin, şimdi C H P Genel Başkanı Kılıç, Kılıçdaroğlu diyorum. Ee, Özgür Özel diyor ki ya hükümet insanları güvenlik politikalarıyla korkutmaya çalışıyor diyor. Bizim esas gündemimiz bu değil aslında Türkiye'de diyor. Şimdi mesela öbür tarafta gündeme baktığımızda da işte cukka cukka belediyeciliği diye bir tartışma var. İşte İstanbul'da çöpler yine yirmi beş yıl sonra ortaya çıkmaya başladı. Bir ilçe belediyeleriinde grevler var. Yani sanki hani C H P cephesi böyle çok büyük işlere, büyük başarılara imza atıyormuş da hükümet vatandaşı güvenlik politikalarıyla endişelendirip korkutuyormuş gibi bir algı oluşturmaya çalışıyorlar ama doğru mu sizce bu yaklaşım yani hani yani cukka cukka belediyeciliği ne olacak mesela?
Şimdi İbrahim Bey, o sadece
C H P'li Eren Erdem bugün diyor ki ya böyle bir bütçe yok diyor, böyle bir para da yok diyor. Verilemez diyor bu kadar çok.
şimdi borçlanma diye borçlanma diye bir şey var. Her şey yapılıyor. Dün akşam biz tabii ki bir ulusal kanalda bir tartışma programındaydık. Bir soru sordum. Dedim ki yani Roma ve Paris gezilerini İ B B mi ödedi yoksa sponsorlar mı? Oysa İ B B'nin sözcüsü demişti ki efendim bunları sponsorlarımız ödedi demişti. İbrahim Bey, yayından sonra ben size atayım yani şeyi, evraklarını, faturalarını göndereyim. Kimin ödediği ortaya çıkacak. Ben bir Cumhuriyet Halk Partili vekile bu soruyu sordum.
Ve e, tabii ki süremiz kalmadığı için cevaplayamadı ama söylediği ifade şu: bunu dedi sponsorlar ödedi dedi. Oysa gerçek öyle değil. Cumhuriyet Halk Partisi algı eksenli bir siyaset e, üzerinden giderek aslında e, efendim e, yoksulluk e, ve ekonomi e, ekonomi ve yoksulluk parametrelerini öne çıkarak çıkararak bir siyaset üretmeye çalışıyor. Oysa yani yoksulluk ve e, efendim e, ekonomi parametreler e, hepimizin konusu. Yani sadece efendim ana muhalefet partisi konuşur da biz konuşamayız değil. Ama bunlar için de alınmış tedbirler var, programlar var, orta vadeli ekonomik program var, bunlar var. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin dokunmak istemediği merkezler şurasıdır.
Peki.
Yani bir İngiliz ekolü, bir Amerikan ekolü e, politikalara karşı durmadan efendim iç siyasette bizim adayımız işte şu olacak, bu olacak e, kavgasına girerek aslında ne yapıyorlar biliyor musunuz? Cambaza baktırarak e, zamanı geçirmek istiyorlar. Cambaza baktırarak biraz önce de bu cukka cukka belediyeciliği meselesini alttan alttan götürmek istiyorlar.
Peki.
Yoksa Allah'tan korkan, kuldan utanan bir insan kalkıp da burada e, efendim bir barakalarda insanlar ölürken, ekmek, aş, iş diye şey olurken hakikaten bu bir sorundur. E, bunlar varken kalkıp da yüz milyonlarca lirayı efendim üç beş şarkıcıya veya yandaşa peşkeş çekmez.
Peki. Sayın Yılmaz, e, buradan devam edelim ama sürem çok az kaldı. O yüzden Erdoğan'ın özellikle Trump'la ilgili açıklamalarını değerlendirmenizi rica etsem. Çünkü ilk başta böyle bir daha ılıman bir hava vardı ama Erdoğan uçak dönüşünde biraz beklemek lazım diye yeni kabinedeki bu şahin isimlere, özellikle P K K, Y P G ve İsrail anlamında ciddi e, sempatisi olan isimlere yer verilmesini aslında işaret ediyor gibi. Siz nasıl okuyorsunuz Erdoğan'ın açıklamalarını? İhtiyatlı iyimserlik mi? Sayın Yılmaz, sesi açabilir misiniz rica etsem?
Ee, şimdi geliyor değil mi ses?
Buyurun. Evet, buyurun lütfen.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı çok temkinli bir açıklama yaptı sevgili İbrahim. Çünkü e, Trump'ın kabinesinin e, şekillendiği bu günlerde baktığımız zaman e, neokon dediğimiz Amerika'daki e, yeni e, muhafazakar e, akımın temsilcilerini ve aktörlerini görüyoruz. Tabii bu çok e, herkesi de şaşırttı açıkçası dünyada. Çünkü Trump'ın mevcut sistem içerisinde sorunları olduğunu ve buna karşı daha yeni aktörlerle hareket edeceği kanaati vardı. Oysa ilginç bir şekilde Şahin isimlerle Trump e, ciddi ciddi savaş e, destekçisi isimler var burada. Birçoğunun geçmişe dönük açıklamaları zaten basına yansıyor bugünlerde. Tabii bu Türkiye'nin dikkat etmesi gereken bir süreci gösteriyor. Ama bakın bu gelişmeler e, Türkiye'de Cumhur İttifakı'nın kaygılarını doğruluyor. Yani Trump döneminde e, İran'ın e, hedef alındığı bir kez daha tescillenmiş oluyor. Yani meselenin ciddiyeti ortaya çıkıyor. Kaldı ki İran'a e, vurmak demek aslında sevgili İbrahim, Çin'e bir mesaj vermek. Yani A B D-Çin savaşı e, sert bir şekilde geçeceğe benziyor. Tabii Trump çok kıvrak bir isim. E, bu, bu şekilde bir kadroyla ilerleyip de çok daha pragmatik, rasyonel adımlarla çözümler de üretebilir. Ama şu anki tabloya bakacak olursak bugün için Sayın Cumhurbaşkanı çok ihtiyatlı, temkinli konuştu. Ben de biraz beklememiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yirmi Ocak'tan sonra A B D'nin bölgeye dair bakışında neler olacak göreceğiz. Ama şunu söyleyebilirim. Trump'ın bir damadı biliyorsunuz Kushner, İsrailli. Diğer damadı da Lübnanlı. E, Lübnanlı bir ailenin e, çocuğu. Dolayısıyla bu bölgeye mutlaka ilgi gösterecek ve bu bölgeyi gündeminde tutacak. Ama bugünden açıkçası A B D bölgeden çekiliyor senaryoları söylemek için çok erken.
Peki.
E, Çünkü şahin bir ekip var karşımızda.
Peki. Şimdi üç dakikam kaldı ama e, Üstad sizden de bir kısa değerlendirme al- almak istiyorum Sayın Gökçe. Bu gidişatla ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan ihtiyatlı bir iyimserlik içerisinde, bir yandan da diyor ki Türkiye ve A B D için büyük fırsatlar da var aslında değerlendirilirse diye mesaj veriyor. Siz nasıl okursunuz efendim önümüzdeki e, birkaç yıl en azından?
Evet İbrahim Bey, büyük fırsatları ekonomik e, açıdan Sayın Cumhurbaşkanımız belirtti. Özellikle genç nüfus bakımından Türkiye'nin genç nüfusa sahip olması, bulunduğu coğrafya, ekonomik değerleri, doğal kaynaklara yakınlığı ve sahip olduğu kaynaklar bakımından iktisadi ilişkilerin geliştirilmesi.
Mesela Elon Musk'ın kabinede olacak olması Erdoğan'ı sanki mutlu etmiş gibi. Yani biz de bu yüksek teknoloji alanda işler yapıyoruz.
Tabii.
Elon Musk da bu konuda iyi bir isim ve hani işbirliği zemini bulunabilir diye söylüyor.
E tabii özellikle Türkiye'nin uzay çalışmalarında Elon Musk'ın e, teknolojisinin faydalanmak ve bunun Türkiye'ye teknoloji transferi bakımından bu konuda destek almak oldukça önemli. Bu bunlar birer fırsat kapısı iktisadi ilişkiler açısından ama siyasi ve e, siyasi ilişkiler ve terörle mücadele konusunda e, biraz temkinli olmak lazım. Sayın Cumhurbaşkanı açıklamalarında bunu görüyoruz. Çünkü biz şunu net bir şekilde zaten seçim öncesinde konuşmuştuk. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'ne hakim olan zihniyet, oradaki küresel politikaları belirleyenler Amerikan başkanlarının farklı e, politika uygulamalarını radikal anlamda farklı politika uygulamaların önüne geçer. Dolayısıyla Trump'ın daha önceki başkanlığında da bölgeden asker çekme girişimine karşı CENTCOM ve Pentagon'un nasıl tepki koyup e, Trump'ı inandırdıysa, acaba diyorum benim kafamdaki soru işareti şimdiki Ulusal Güvenlik Danışmanı'nın da yanına yerleştirerek böyle bir politika uygulamasının önüne geçmek gibi bir düşünceye mi sahipler? E, bu da aklıma gelmiyor değil. Yoksa Trump'ın o dönem asker çekmek isterken şimdi Yeni dönemde Ulusal Güvenlik Danışmanı'nı e, böyle şahin bir isimden seçmesi, bölgede tamamen o bölgedeki e, Kürtlere ya da şöyle diyelim Y P G P K K yönelik dostane açıklamalarına sahip, düşüncelere sahip bir ismi seçmesini eğer hakikaten bölgede barış istiyorsa, farklı bir politika istiyorsa düşünemez. O zaman aklımıza şu geliyor. Acaba bu küresel güç, küresel hedefleri belirleyen A B D siyaseti, derin devleti Trump'ı dengelemek için mi bu ismi dayatıyor iç politikada? Bu da benim aklıma gelen sorulardan bir tanesi.
Evet.
Olabilir mi? Olabilir. Çünkü dediğimiz gibi o bölgede e, A B D'de siyasetçiler e, piramidin en alt kısmında kalır. Küresel politikaları e, küresel sermaye belirler. Pentagon e, planları yapar, siyasetçiler de uygular. Bunu zaten konuşmuştuk. Dolayısıyla böyle bir Trump, e, suikast girişimlerine maruz kalan bir e, Trump, bütün bunlara rağmen seçimi kazanan bir Trump belli bir yere frene basacak mı?
Evet.
Gaza basmak yerine frene basacak mı? Onu bekleyen günlerde göreceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı da buna işaret etti. Pek de güven olmaz diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim. Ben de küçük bir parantez, bir not ileteyim. E, Amerika Birleşik Devletleri'nin faiz borcu yıllık e, savunma harcaması bütçesini geçmiş vaziyette. dokuz yüz altmış milyar dolar faiz ödemesi yapıyorlar diye bugün Elon Musk'ın bir açıklaması vardı. Yani onlar da durumdan pek memnun değil. Şunu da bir dipnot olarak söyleyeyim müsaadenizle. Türkiye Biden'ın dönemde de direnecek gücü ve feraseti gösterdi. Hani ben kendi adıma vız gelir tırıs giderler diye düşünüyorum. Biraz amiyane bir değerlendirme oldu ama affına sığınayım izleyicilerin. Çok teşekkür ederim kıymetli yorumlarınız için. Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe, gazeteci Mustafa Ertekin ve Star Gazetesi yazarı Doçent Doktor Mehmet Yalçın Yılmaz bizimleydi. Bir başka yayında görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın, sağ olun, var olun diyorum. Ben de veda ediyorum. Kaan Yakuphan birazdan akşam haberlerinde sizlerle olacak. Hoşçakalın.